Bu hafta ud yapımcısı ve ustası Nuri Tutpınar'a konuk oluyorum. Atölyesinde ud yapım aşamalarını ustanın yardımıyla deneyerek görüyorum.
1947 İzmir doğumlu Nuri Tutpınar. Bu mesleğe 60 yılı geçiyor. Çocukken başladım ben. İlkokulda başladım bu işe. 60 yılı geçiyor. Alaylıyım, alaylıyım ben. Ben çırak usta ilişkisiyle bu mesleğe öyle başladım. Çocukluktan beri bu işle uğraşıyorum ben yani. Bu işi o zamandan beri yapıyorum.
Böyle.
Evet, tamam işte demin söyledim. Yani yeni gelin gibi davranmayacaksın, böyle sökeceksin. Ya her türlü malzeme var tabii ama bazı ön tarafı mesela ladin ağaç olması lazım. Burası ladin ağaç olması şart. Arka tarafı da müzik aletine uygun bir ağaç bulmak lazım.
Çırak olurum ben de.
Yok.
Olmaz. <laughs>
Eskiden vardı, çok çırağım vardı benim. İçinden iki tanesi yetişti, ötekiler başka işlere yöneldiler.
Olur.
Bir şey söyleyeceğim ama orada çıkar sonra. Ben oyalanıyorum şimdi artık. Ben yaşlandığım için buraya geliyorum. Oyalanmak maksadıyla. Vaktim güzel geçiyor ve şey yapıyorum. Müzik aleti yapınca hoşuma gidiyor benim. 2 kere 2, 4. Bunu böyle.
Tamam. Onu buradan geçireceğiz değil mi?
Alalım onu. Geçirmek gibi yapacaksın ve bunu yapmaya o zamanki şartlar altında işte çırak lazımdı ustamı. Ben oraya başladım. Ve bizim zamanımızda hep böyle okul yoktu ki. Yani konservatuvar yoktu ki. Biz yani ille berber çırağı gibi aynı şekilde çırak usta ilişkisiyle konduracı da öyleydi, berber de öyleydi. İşte bu müzik aletleri yapan da öyle başlıyordu. Ve ondan sonra da sebat edersen bu seviyeye geliyorsun. Sebat şart. Hadi bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Böyle böyle yap bari, parmaklarını da oynasa. <laughs> Ha.
Uzun ince hadi söyle abi.
Abi bu havayla söylenmez.
<laughs> Bir.
<laughs>
Ne söyleyeyim, ne söyleyeyim?
Bu havayla yağmur bile yağmaz.
Sen de gömdün beni ya.
Öyle değil ya. <laughs>
Ne söyleyelim?
Yok söyleme abi bir şey.
<laughs> O kadar mı gitti?
<laughs> Sen ne biliyorsan onu söyleyeceğim.
<laughs> Uzun ince bir yoldayım.
Evet, tamam, dur.
Gidiyorum bir.